Bayrama sayılı günler kala birçok ailenin ev içinde konuştuğu bir konudur bu bayram kimin ailesinin yanında geçireceğiz sorusu. Eğer çiftler bu konu hakkında ortak bir karar almadıysa, rutin oluşturmadıysa bu konu her yıl çatışmaya, tekrarlanan bir çatışma konusu olmaya mahkumdur. Peki eşler bu konuyu konuşurken nelere dikkat etmeli? Şimdi birkaç öneride bulunacağım. Öncelikle eşler asla ve asla inatları ve hırsları doğrultusunda karar almamaları gerekiyor. Bu süreci kolaylaştıran bir faktördür. İkincisi, alınan her karar ne olursa olsun aile büyüklerinin saygı göstermesi gerekiyor. Çünkü aile büyükleri artık çocuklarının kendilerinden ayrı bir aileleri olduğunu kabul etmeleri gerekiyor. Üçüncüsü, planlarınızı sıralama yaparak çözebilirsiniz. Sıralamayı yaparken aile büyüklerinizin herhangi bir sağlık sorunu var ise, acil çözülmesi gereken bir problem var ise, yıllık izinlerinizin süresi söz konusuysa, aileler farklı şehirlerde ise yol güzergahlarına göre ayarlayabilirsiniz. Son olarak çiftlere şunu söylemek istiyorum. Önceliğiniz kendi kurmuş olduğunuz aileniz olmalı. Çünkü bayram biter, seyran biter, tatil biter. Siz eşinizle birlikte aynı çatı altında kaldığınız yerden rutinlerinize devam edersiniz. Şimdiden herkese çok güzel bir bayram diliyorum.